Merhaba değerli dostlar, ben Ahmet Güven. Ulusoy Un'la ilgili kısa bir teknik analiz çalışması yapacağız. Son haftalarda artık yavaş yavaş sermaye arttırımı ile ilgili sürecin hızlanmaya başladığını göreceğiz. Tahta sahibinin de görünen o ki son zamanlardaki kar satışlarından sonra Bank of America'nın yine daha önce satmış olduğu kademeler olan 18'in üzerindeki kademelerde tekrar alışa geçtiğini görmekteyiz. Demek ki kısa bir süreliğine bir kuruma devrettiği malı tekrar toplamış görünüyor. Tabii bunlar sıradan varsayımlar. Şimdi şöyle haftalık takaslarına bakalım isterseniz. Bugün sabah itibariyle şirket hissesinde Bank of America en iyi alıcı pozisyondaydı. Tabii sonrasında bu alışlarını arttırdı. Yaklaşık 19 bölgesine kadar, yani direnç bölgemiz olan o kanal çizgimize kadar boyu uzansa da bu kanalı geçemedi tabii ki. Tabii gün içindeki işlemlere baktığımız zaman Bank of America'nın 65 bin lot olan sabahki seans başlangıcındaki işlemleri artarak yaklaşık 800 bin lota kadar alışa işaret etmekte. Şimdi hissede son haftalarda, son ayda neler olmuş diye bakarsak, şöyle günlüklerde göstermek istediğim ilk 5 kurumun, yani en hisseyi toplayan ilk net en çok payı olan kurumların arasındaki alışa baktığımız zaman 590 bin lot Citi'nin 2 iş günü önce alış yaptığı gözükmekte. Yani pazartesi günü gerçekleşen işlemlerde net alıcı olduğunu görüyoruz. 600 bin lota yakın. Peki bu 600 bin lot ay genelinde neye denk geliyor diye bakarsak, gördüğünüz gibi Citi'nin son bir ay içinde almış olduğu lotun toplamı, yani şu anki net pozisyonunu söylüyorum. Aldığı sattığı netleştirildikten sonra, yani pazartesi günü hissede almış olduğu lotla şu anki en iyi alıcı pozisyonunda. Daha önce size Info ile ilgili alışları da bahsetmiştim. Info da elindeki lotları tutuyor. Info ne yapıyordu? 16.80 bölgesi, 16.50 bölgesinden toplayıp yukarıda bunları satıyordu. Sonra düşünce tekrar lotları karşılıyordu. Info bizim sigortamız gibiydi. Yani hisseyi 16.5'un üzerinde tutmaya çalışan kurum olarak Info'yu gösterebilirim size. Şimdi aylıkta gördüğümüz gibi 600 bin lota yakın Citibank'ın net en iyi alıcı konumunda olduğunu görüyoruz. İlk 5 alıcı satıcı arasında. Şimdi en son bu görüntüyü ne zaman görmüştük? Hisse 12-13 lirayken görmüştük hatırlarsanız. Citibank o zaman toplamıştı. Sonra birden yukarı götürüp 19 liraya kadar hisse değdikten sonra o sermaye arttırım genel kurul toplantısının olduğu gün, açıklandığı gün hisse satışı yaparak hissenin aşağı doğru salınmasına müsaade etmişti. Ondan sonra bir daha hiç alım yapmamıştı. Yani aldığını ertesi günü satma taraftarıydı. Şimdi bu 500 şöyle göstereyim.
Günlüklerde pazartesi günü gerçekleşen işlemlerde Citibank'ın almış olduğu 590 bin lotun üzerine bir de bugün gördüğünüz gibi bu aracı kurum dağılımı günlük, o az önce gösterdiğim 2 gün öncesinin takasıydı. Bu net bugün gerçekleşen işlemler gördüğünüz gibi yabancının elindeki lot miktarını şu anki almış olduğu, bugün almış olduğu 800 bin lotu da üzerine eklersek ciddi miktarda bir lot eline bulundurduğunu görüyoruz. Yani tam bahsettiğim gibi yani hisse 12-14 bandındayken elinde tekrar topladığı pozisyona gelmiş oldu yani. Peki şimdi grafiğimize bakalım. Hatırlarsanız şu kanalın içinde hisseyi tutabildiği kadar tuttu. Borsa çok çalkantılı bir dönem atlattı bu dönemde tabii. İndi çıktı, indi çıktı ama gördüğünüz gibi bu trend kanalın içinde hisse hareketini sürdürdü. Şimdi baktığımız zaman gördüğünüz gibi tam 19 bölgesinden yeni kanala giriş yapacak. Yani yarın muhtemelen, çünkü şu dojinin içine bakarsanız içi ağzına kadar dolu. Yani böyle ince bir çubuk yok. Yani boş bir yükseliş olmamış. Dolu dolu bir yükseliş olmuş. Dolu dolu yükselişin arkasından da bir pik hareketi gelir ama bunun kar satışı olup olmadığını tekrar bir kontrol edeceğiz. Şimdi şöyle birazcık daha genişleteyim. Örneğine bakalım. Bugün hatırlıyor musunuz? Hissenin tavan yaptığı gün. Bakın tam bu çizgiden kapanmış. Ertesi günü tekrar pik yapmış. Üst bandın sırtına değdikten sonra boş gitmiş ama bak. Boş gitmiş. Boş giderse geri geliyor demek. Bunu anlıyoruz değil mi şimdi? Şimdi burada da aynısı beklenebilir şimdi. Eğer 19'un üzerine atarsa yarın, bunun üzerine bir saat işlem gerçekleştirirse ve doldura doldura giderse, hacimli bir yükseliş olursa artık muhtemelen bu kanalın altına bir daha getirmeyeceğim mesajı olacak bu. Şimdi hisse muhtemelen yarınki eğer böyle bir pik yaparsa oradaki pik değerimiz 20.40 seviyesinde olacak. Bu 20.40 seviyesine kadar hisse gidebilir önümüzdeki işlem gününde. Bu bölgeye kadar eğer boş bir çıkış olursa hisse yine buradan bir kar satışı gerçekleşir ama yine 19'un üzerine kaldığı sürece bizim için hissede trendin varlığının sürdüğünü söyleyebileceğiz. Şimdi takaslarda da yabancının pozisyon aldığını gördüğümüz için hep tahta sahibinin yaptığı neydi? Şu harekette yüklü miktarda alıp şu harekette de kar satışı yapıyordu. Eğer yarın Bank of America hesaplarından bu yükselişte bir satış görürsek muhtemelen şuna benzer bir hareket olacak. Ama Bank of hesaplarından alışa devam ederlerse o zaman hedeflerinin artık 20.40'ın da üzeri olduğunu varsayabileceğiz önümüzdeki günlerde. Ben gene takipte olacağım. Kısa kısa da size teyit olarak bilgi vermeye çalışacağım. Gün içinde aracı kurum dağılımı ile ilgili Twitter'dan açıklama yapmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar.